Günaydınlar dostlar. 27 Kasım 2023 seans açılmadan yaklaşık bir saat önce kamu aydınlatma platformuna bir pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Bakalım kim, hemen kontrol ettiğimizde Enka gözüküyor. Arkadaşlar, Enka'da son bir ayda bu 26 23. alım haberi arkadaşlar. Onu söyleyelim, bakın 23. alım haberi ve azar azar toplaya toplaya şu anda 7 milyon lotun üzerinde arkadaşlar lot topladı. Kim topladı onu anlatacağız. Bu haber aslında 27 Kasım'da gelmiş olmasına rağmen 24 Kasım'la ilgili bir bildirim. Belki 27 Kasım'da da yine almaya devam edecek. 24 Kasım 2023 tarihinde Enka İnşaat payları ilgili olarak 34.12 34.60 TL fiyat aralığından 250 bin TL toplam nominal tutarlı alış işlemi tarafımıza gerçekleştirilmiştir diyor. Böylelikle diyor 24 Kasım itibariyle %0.64 sınırına ulaşmıştır diyor arkadaşlar. Diyen kim? Mehmet Sinan Tara arkadaşlar. Bakın tekrar söyleyelim. 24 Kasım 24 Aralık arkadaşlar. 24 Aralık'ta 31 milyon 700 bin gibi bir lotu varken arkadaşımızın şu anda 38 milyon 800 bin, yani 7 milyonun üzerinde arkadaşlar bir alım gerçekleşmiş azar azar. 200 bin, 250 bin, 300 bin, 350 bin, 450 bin böyle devam ediyor. 100'er bin çaktırmadan çaktırmadan alım yapılıyor gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Tabii küçük yatırımcıya destek vermek için mi yapıyor yoksa kendine destek vermek için mi? Önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.